Kel göbekli kısa boylu diyorum hocam ya.
Ya harbiden öyle ya, kel böyle.
Anlamaz zaten.
Tamam, şimdi başlıyoruz.
Evlenmiyorum be. Ne kadar pis siz. Siz de, siz de evde kalın inşallah.
Evlenmiyorum lan.
İnşallah ne güzel.
Gidin on tane kız istemeye gidin de o pis herife mi vereceğim desinler de vermesinler
Aa, bekarlık sultanı. Ne
Bir dakika.
sizi. İğrenç.
Ha, bir
alakası var ya?
Boydan kurtarıyoruz gibi.
dakika. Hadi başlayalım.
Boydan mı kurtarıyorsunuz? Sizin boyunuz kaç be, tiplere bakın, şuna bu kadar bile yoksunuz.
Gençler tamam başlıyoruz.
Genç, gençler.
Açtım. Şey, öğretmen sizden
Kes sesini.
Bilge,
başlayalım.
Sesin çok çıkıyor.
Bilge sen koluma kadar gelemiyorsun, sen ona dolar.
Şimdi bir dakika sen tutsana. Bir dakika.
Ne?
Tutabilir misin? Teşekkür ederim.
Sen koluma kadar gelemezsin, ben
Şey, orada.
Ha tabii.
kafa kadar olamazsın.
Ay senin abarttığın zaten insanı öldürüyor.
Siz haritanın tamamını bildiğiniz için
Kes sesini.
Kopardın inşallah ya.
döndüreceğiz.
Sesin çok çıkıyor lan.
Sen kessin be.
Sus ya.
Döndüreceğiz.
Moralimi bozuyorsun.
Öf.
Gözünüzü kapatın.
Allah belanı versin ya.
İnşallah var ya Yozgat'ın manyak kızlarından biriyle
Seçin.
Allah belanı
İnşallah.
evlenirsin de görürsün
Allah.
versin.
gününü Ali.
Gözümü açar mısın?
Gözünüzü kapatıp seçin.
Bütün evliliğim boyunca bana altın al,
Tamam, harita nerede?
Oh.
bana altın al diye
Oh.
Ali
tutturacaksın.
Burada istediğiniz yer.
Allah belanı versin ama.
Orada soğuk yerlere gitmiyorum ben.
Hocam Ali'ye Yozgat'tan bir kızla evlendiriyoruz.
İnşallah.
Yozgat'ta mı?
Aralarında on iki yaş olan daha doğmamış bir
Ah.
He, Sudan'la.
kızla evlendireceğiz Ali.
Sudan'la Mısır arasında.
Ali on iki yaşında mı İlbege?
Sudan'la Mısır arasına gidiyor.
Tamam, Mısır'a gidelim.
Matematik öğretmeni.
Tamam mı? Söz.
Ya gidemezsin.
Ya işte bu on yıl içerisinde
Hocam
Adam toplama
kesinlikle.
Tamam, gitmeye
Kırşehir'e gidin hocam, ne
çıkarmayı bile
çalışırım.
Değil
işiniz
yapamıyor, Y G
mi?
var
S'ye gidiyor.
Sıra.
Kongo'da Mongo'da ya.
Mısır'a gidemez.
Gel İlbilge.
Hocam.
Tamam.
Kanka sen de videoyu çekme ya.
Ya ben Dubai'ye gitmek istiyorum.
Niye çekiyorsun?
Hayır
Dubai.
E, Sabo çek dedi.
bence hayır.
Kız
Ya
Onun gittiği yer nereye?
sana ama.
daha sonra bu şeyi kalsın hatıra.
Yozgat Yerköy.
Ya hocam
<laughs>
Ben
Gözünü kapat.
çıkar söylerim ben ya.
çeksem te ben çeksem bir hafta sonra telefonumda yer bekliyor silebilirim.
Gözünü kapat.
Ama ben gözümü açıp seçmek istiyorum.
Gözünü kapat, gözünü kapat.
Zaten
F
Hayır gözünü kapat.
ülkeleri biliyorum ki.
Tamam gözünü kapat.
zaferinden bahsediyorsun.
Seç.
Yozgat çıktı.
Hayır susun.
Mesafeyinden
Uzak uzak uzak.
Şöyle yapsam olur mu?
Neden?
Oo ilerle ilerle tekrar seç, tekrar seç.
Şey, aaaa! Ya.
yaşlanmışsın.
Dur bir dakika.
Grönland'a git.
Bir Yozgat'ın karadan içinde ne işi var?
Tekrar seç. Aç.
Benim.
Ya ben İran'a gitmem hocam.
İran.
Ha tamam.
Tam yeri.
İran'da şuradan, şuradan bir
Oo! Oh.
Hocam tam ya.
otostop çekeceksin ya.
Ben,
İran'da
Ali gel.
lan sen ya.
uzun boylu erkekler var biliyorum.
Ne oldu sana?
Ben İran'a gitmem. Ama evet doğru.
Orada erkeklerin boy
İran'da uzun boylu,
Gidebilirim.
ortalaması bir seksen.
evet.
Sen
Gidebilirim. Gidebilirim belki.
Seçeyim mi?
seç.
Açtı gözünü hocam. Oo!
Oo Sabo istediğin yeri
Hayır.
Sabah ya.
seçiyorsun değil mi?
Hayır gözünü kapat.
Sabo.
Rusya.
Rusya'yı seçti oğlum.
Bilet mi aldın? Sabo uçak bileti mi alıyorsun?
Rusya'yı seçti. Moskova.
Kapatıyorum bir dakika gözünü.
Rusya'yı seç Sabo.
Bir dakika Sabo.
Hocam haritayı ben tutabilir miyim?
Bir dakika.
Bir dakika hocam. Haritayı ben tutabilir miyim?
Bu.
Olmadı.
Ya tamam.
Denize geldim.
Kuzey buz denizine gitti sen.
Tamam.
Güney buz.
Kapa gözünü.
Bence ülke değiştirmem.
Sabo.
Şurası.
Aa Rusya.
Ya.
Faruk kesin ya.
Sibirya ya ya Sibirya orası.
Yapma yapma.
Rusya Sabo alma.
Sabo.
Sibirya.
Sabah.
Rusya Sabo
Sabo.
Tamam.
Rusya.
Tamam.
Rusya'ya gideceksin Sabo.
Şimdi sen gel.
Faruk kesin Arabistan çıkar hadi.
Azıcık sen nereye gidiyorsun?
Gel sen.
Hocam ben gitmeyeceğim de gene seçin.
Gözünü kapa, gözünü kapa, gözünü kapa.
Ay sen tutsana, yoruldum.
Faruk Rize'yi seç. Rize'yi seç Faruk.
Ali tutsana.
Gözünü kapa.
Ya yoruldum ya.
Ya kanki yapma ya. Kapat o zaman.
Hayır.
Seç tekrar gözünü kapa.
İyi Bilge, birazcık sen çeksene.
Peru.
Peru.
<laughs> Peru.
Peru. Söz veriyorsun.
Hocam geçen Cumhurbaşkanımız gitti Peru'ya.
Araştırıyorsun.
O da gelsek ya.
Tayyip Erdoğan'la beraber giderim hocam.
Sen Doğu. Doğu gel.
Rize nerede?
Nasıl?
Çekme patron yok.
Ay çok hevesli değilim zaten senin şu tipini çekmeye.
Çekme patron yok kardeşim.
Gel.
Yozgat'ta olsaydın çekerdim.
Gözünü kapa. Bekle.
Oo.
Seç. Tamam, gözünü kapalı.
Doğukan'ın gözü açık. Görüyor hocam, aradan bakıyor.
Gözünü kapat.
Ayağınla seç, gözünü kapat eline.
Aç.
Ya Rusya çıktı, gitmem ben oraya hocam.
Rusya
Sibirya,
Gitmem hocam,
hadi.
Sibirya.
komünist keserim orada vallahi.
Rusya, Rusya.
Hey.
Bir kere Rusya, Rusya, Rusya
Tamam. Ali.
Yok soru sordu yani.
çıktı.
Gizem. Gel Gizem.
Hocam beni kameraya çekmiş çocuk.
Seni öldürmek için bir tane olacağım.
Rusya, Rusya çıktı.
Hemen
Bir kere sen Rusya, Rusya.
Gözünü kapa.
Peru'da
Çok komik.
Seç.
O yüzden ilkokulda olduğumu sanıyorsun. Hareketlerin ilkokulda ya böyle.
Kes sesini.
İlkokul çocuğu gibi hareketleri var.
Pardon Kes sesini.
Hocam çocuğa bir şey söyleyin yeter artık.
Kes sesini be üf.
Peru'da
Sen kes sesini pislik kadın
Allah belanı versin.
Arjantin seç.
kılıklı.
Sen nasıl bir insansın ya?
Kes sesini be üf.
Santa Fe. Arjantin.
Peru'da uzun boylu kızlar var mı hocam?
Tanımıyorum çünkü değil mi? Çok güzel. Tam söz veriyoruz. Ben kesin giderim o zaman.
Ben gitmem.
Ben gidebilirim.
Ben
Neresi?
Sabo.
Sabo sen de Rusya'ya gelmem
Sibirya.
Sabo.
ben söyleyeyim yani.
Sabah gönlün olsun diye seçtim, yoksa gideceğim.
Sen de çıktı.